Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalıplara sığmayan yumuşacık portakallı tam bir kış keki hazırladım. Üstelik bu kek asla bayatlamıyor. Dilerseniz hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Uygun bir çırpma kabına ilk olarak 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifim için kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitredir. Yumurta ve şeker krema kıvamına gelinceye kadar yüksek devirde çırpmaya devam ediyorum. Ardından 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Dilerseniz aynı ölçüde süt de kullanabilirsiniz. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yine aynı şekilde bardak ölçüsü 250 mililitredir. Son olarak 1 paket vanilya, 2 paket kabartma tozu ve 3 su bardağı unu eleyerek hamuruma ilave ediyorum. Meyveli keklerde kek harcının bir tık katı olması gerekiyor. Sizlere en son aşamada kıvamını daha yakından göstereceğim. İçinde hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde çırpmaya devam edelim.
Bu arada yeni gelen takipçilerim için tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Kek harcımız artık hazır. Üzerine ekleyeceğim meyvelerin dibe çökmemesi için kıvamını gördüğünüz gibi biraz katı hazırladım. Şimdi kek harcımı kenara alarak kelepçeli kalıbımın her yerini güzelce yağlıyorum. Benim kalıbımda taşma olmadı ama sizlere her ihtimale karşı taban kısmına yağlı kağıt sermenizi tavsiye ederim. Kalıbımı eriyen katı yağ ile güzelce yağladım. Şimdi kek harcımı içerisine boşaltıyorum ve üst kısmını spatula ile düzeltiyorum. Ardından 2 adet dilimlere ayırdığım portakalı kekimin üzerine gelişigüzel bir şekilde diziyorum. Ben meyve olarak portakal kullandım ama sizler dilediğiniz meyve ile de hazırlayabilirsiniz. Kekimiz artık pişmek için hazır. Fanlı ayarda önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırına kekimi pişmeye bırakıyorum. Meyveli keklerin pişirme süresi normale göre biraz uzun sürebilir. Bu aşamada ilk 35 dakikadan sonra kürdan testi öneririm. Toplam 1 saatin ardından güzelce kabarıp nar gibi kızaran mis kokulu kekimi fırından çıkartıyorum ve soğumadan üzerine pudra şekeri serpiyorum. İlk sıcağı çıkana kadar yaklaşık 10-15 dakika boyunca dinlenmeye bırakalım.
15 dakika dinlenip soğuyan kekimi kalıptan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Hemen dilimleyip sizlere iç dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. Evinizde bulunan malzemelerle çok kolaylıkla hazırlayabileceğiniz harika bir kek tarifi. Özellikle çocuklar bu keke bayılıyor. Soğuk kış aylarında çay eşliğinde içinizi ısıtacak ve kokusuyla sizleri çocukluğunuza götürecek bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kekimden bir dilim servis tabağına alarak sizlerin sunumu için hazırladım. Aklınızda hiçbir şüphe kalmasın, İç dokusu yumuşacık, kesinlikle haşlanma olmadı. Sizler de tarifimi yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.